Evet arkadaşlar, ölmedim. Başlıktan da gördüğünüz gibi bu bir duyuru videosu. Burada da Osman var. Evet. Burada oturuyor, kendine bakıyor. Nasıl gözüküyorum lan diye. <laughs> Başka bir kuş sanıyor da olabilir. Ee, ülmedim yani. Niye video atmayacak, atmadığımı soracak olursanız da bir saniye şöyle durayım. Ha. La Osman, kafamı kapatıyorsun. Çekil lan oradan. İh. Niye video atmadığımı soracak olursanız da ee, bir sebebi yok aslında. Ben de niye video atmadığımı bilmiyorum. Ama onları telafi etmek için bir hafta boyunca her gün video atacağım. Ondan sonra yine normal dönecek. Ne bileyim üç dört günde bir, haftada bir falan. Yine normal döner de. Onu telafi etmek için bir hafta boyunca her gün video atacağım. Dın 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 dın. Burada da Osman var. Neyse, hepinizi seviyorum. Hatta bir tane videoyu direkt bu e, ölmedim videosunu paylaştıktan sonra çekmeye başlayacağım. Ne zaman biterse o zaman paylaşacağım. Ee, Osman bay baydı. Evet, Osman şu an kendine bakıyor nasıl gözüküyor diye. Neyse ben de Allah! <laughs> Arkadaşlar Osman kavgacı çıktı. Şey, kendini gagaladı. Bu e, kamerada kendini gördüğü için. Neyse, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bıy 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 bıy.